Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Lisa Metin iki oyun bölüm videosuna herkese selamlar, saygılar. Bugün yine kuledeyiz. Kulenin ilk başından beri itibaren göstereceğim, başlayacağız. Metni kestik. O futbol topu da çıktı. Şimdi ikinci katı çıkacağız. Buradaki bütün canavarları, bütün şeytanları öldürmemiz gerekiyor. iki yüz beş tane yaratık varmış. Vallahi bu işten çok karlıyız. Hem futbol topu düşüyor, hem şunlardan biriktiriyoruz. Şurası bitti. Hemen şuradakileri de. Abi siz nereye gittiniz ya? Şu yan çara da bir bakayım. Sürgündeydi onlar. Onlarla da futbol topu kasıyorum.
Bu katta bitti. Hemen şeytan kralını keseceğiz. Oo, kuvarz kumu düşmüş. Pahalı, önemli bir şey. on dokuz tane de top burada var. Bir sonraki şeye geçtik. Şeytan kralı kestik. Şeytan metindeyiz. Doğru lanet metnini bulup <clears throat> bu katı da geçmeye çalışacağız. İlk metin sahte çıktı. Şu futbol topunu açayım ya. Bir tane var zaten. Kem göz mücevheri çok güzel. iki yüz M'den fazla ediyor yine. Sandık on tane olunca açacağım. Belki topu açarsak bir zehir çıkar. Futbol topu elli iki oldu. Bir sahte metin. Aslında hepsinin sahte çıkması daha iyi. Sonuncuya kadar. Futbol topu kasıyorum en azından. Kardinal şapkası. Korku maskesi. Futbol topu çok güzel.
Şunları bir artı bastıktan sonra bunları takacağız zaten, şöhret çizmesi. Ee, Efsun işimiz bitti. Yani bir bu kaldı. Bunu da artı basarım. Daha sonra da şey yapabilirim. Sıkıntı yok. Çünkü zaten bunu kullanıyorum mevcutta. Umuyorum ki üç çarda yani iki savaşçı karakterle ön plandayım. Şamanla da kutsama işini iyi yapıp Ejder'e bile sadece kendi çarımla gidip kesmenin planını yapıyorum. Hadi ama artık ya. Bir tane kaldı, kabul etmiyor. Bu, bu katta bitti. Kibirli şeytan kralı keseceğiz. Zırh ustası mı? Ölüm metlerine başlıyoruz. Şu K D P'yi bir takayım ben. Futbol topu elli beş tane oldu.
Evet, baş belası katil metinlerindeyiz. Benim belalım. Bilinmeyen sandığı açalım. Bu değil. Evet. Şu slotları keselim ya. Yalnız zaten burada. Hmm, şaman düşmek üzere. Ee, buz cadısı gelmişti. Şu buz cadısına bir bakayım. Vallahi kesersek iyi olur. Bu da değil. Evet. Buz cadısı burada. Üç çarı aynı anda idare etmeye çalışıyorum.
Bu doğru anahtar. Şu met-, metni de bir keseyim. Bir C H atalım hemen. C H dörtteyiz. üç otuz yedi. Bunu biri kesti ya. Gerçekten terbiyesiz insanlar çok var bu oyunda. Çok samimi söylüyorum. Tamam, bunları bıraktı da yani. Ah, ah ne diyeyim bilmiyorum ya. Futbol topu event'ı bitti herhalde. Bunları ikinci kata çıkartayım, girişte beklesinler. Şimdi şöyle yapalım. Ben burayı biraz keseyim. Ama herhalde event bitmiş ya. elli beşte geçemedik. Yok, sanmıyorum çünkü çıkardı illaki.
Evet, Azrail'le bir savaşımız, bir husumetimiz var. Tam orada dur abi. Orada dur. Ya abi orada dur dedim sana ya. <clears throat> Tamam, çok güzel. Ee, diğer çarda yirmi tane top oldu. Onları ben bir açayım. Azrail'i kesene kadar şu yirmi topu ben bir açayım. Evet abi. İyi bir şeyler ver de para kazanalım biraz ya. Tecrübe yüzüğü, büyülü metal, kan kırmızı inci, mavi inci tecrübe yüzüğü, kan kırmızı, ızgara sazanı, bunlar biraz para ediyor. Parmak kemiği, beceri kitabı, para, yank yani. Yani çok fazla beklediğim, çok fazla beklediğim gibi değildi açıkçası. Şundan ver abi, evrim nesnesi ver. Ruh taşı, küçülen kafa, Lucifer sandığı. Şimdi bunun da futbol toplarını açalım. elli beş adet var. Işınlandıktan sonra açayım da şimdi bir şey falan olur. Şunları şöyle ben bırakayım.
Şu incileri vereyim. Artı basmak için çok ideal. İdeal diyorum. Lazım yani. İdeal yanlış bir ifade oldu. Yani ideal demek uygun. Uygunlukla bir alakası yok. Lazım. Para koymayacağım en azından. altmış bir. Bunlar kuleye mi gelmiş? A F K'lar mı yoksa? Bakayım metin var mı? Metin yok. Ee, bu metni beklemeyeceğim. Çünkü metin bayağı uzun sürüyor. Şunları bir değiştireyim ben. Korku maskesi, Şahin, şu. <coughs> Şimdi şöyle yapacağız. Şu elli beş taneye ben bir açayım. Umuyorum ki şu kolyelerden çıkartırız. elli beş tane az değil. Hadi gözünü seveyim. Ruh taşı şunları falan verme abi. Ah. Abi bir tane kolye verseydin ama ya. Ne? Pembe kolye vermiş, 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 vermiş. Yeşil kolyeyle başlamışız. Çok güzel. Izgara levrek. Bunlar iyi para ediyor. Levrekler falan. Ork topuzu, parmak kemiği, kuvars kumu, ee, pembe kolye, pembe kolye, sülfat kolye, artı basma malzeme. Çok güzel. Yani şaşırdım çünkü kem göz mücevheri iyi, çok güzel. Gerçekten.
Şöyle bir bakayım. Bir tane yeşil kolye, iki tane pembe, bir tane de sülfat çıkmış. Evet. Bu iki tane oldu. Güzel abi. Bunlar biraz para ediyor. Yüzden falan. Zehri o kadar. İki tane kan kırmızı inci tanesi yüzden bunların. Pahalı. İşte demin diyorum ya, artı basma için ideal. İdeal değil kardeşim. Lazım lazım. Olmadan nasıl basacağım? Ee, ideal demekten kastım şu, yanlış ifade kurdum zaten de. Para koymayacağım abi. yüz yüz iki yüz en azından cebimde kalacak. Bu çarla işimiz kalmadı. Ee, şimdi şöyle söyleyeyim. Ben yarını beklemeyeyim. Şu Lucifer'ın sandığını da açayım. Oyuncu güzel oyun. Bana son bir iyiliğini ver abi. İki tane zehir değil, bir tane ver, iki tane ver. Bana şu iyiliği de yap. Hadi be abi. Yarı insan siyah elbise, azap kılıcı, siyah rüzgar takımı. Maalesef. Maalesef. Ki yarı insan da zaten beş M almıştım. Bu para etmez abi. Maalesef bu da böyle bir kötü anımızdır. Yarı zaten yaptım ben özellikle. Sağlık olsun ya. Bunu zaten on beş yirmi M satarız. Da gerek var mı on beş yirmi M satmaya? Bugünlük bu kadar. altı tane. beş mi o? beş tane küçülen kafa kazandık. En kötü üç yüz elliden satarız. Ee, bugünkü bölümümüz bu şekildeydi. Diğer bölümde Efsun işini çözdük. Artık yani sadece bu şu kaldı. Hatta onu da şimdi bırakırım belki Efsun botuna. Yarın artı basma işini bitirmeye çalışacağız. Ee, mavi çelik yapmaya çalışacağız. Gerekli malzemeler var. Ben pazardan almıştım. Paramız vardı çünkü dört T para var şu anda zaten. Yani paramız var. E, artı basma malzememiz var. Triton'un taşlarını falan değiştireceğim. Yarın bir böyle iki üç adım atabileceğimiz bir gün olmasını diliyorum inşallah. Umduğum gibi geçer.
Efsun botunu bulamadım bir türlü ya. Evet, tamam. Yükle yedi diyelim. Ölümsüz on beş. Şeytan on beş. Ok on beş. Ben bunu bota bıraktım. Bu bölümü burada noktalandırıyorum. Bir sonraki bölümde daha fazla ilerleyip daha iyi şeyler yapmak ümidiyle izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Videoların devamının gelmesini isterseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Hepinizden rica ediyorum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum hepinize. Her türlü yorum, tavsiye, düşünce ve görüşlerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Şimdiden her şey için çok teşekkür ediyorum hepinize. Yeni videolarda inşallah görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Esenlikle kalın arkadaşlar. Tekrardan video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, görüşlerinizi bekliyorum. Ona göre bir yol haritası çizebilirim kendime. Hepinize saygı ve sevgilerimle. Hoşça kalın.